Geleceğin meslekleri: veri analisti ve veri bilimci. Veri analisti bir şirket, kuruluş, proje veya kişiye ait verileri istatistik, yazılım ve matematiksel yöntemler kullanarak anlamlı kılmaya çalışan kişidir. Veri analistleri ile aynı amaca sahip veri bilimciler ise kaynaklardan verileri toplayan, verilerin yapılarını çözümleyen ve istatistiksel araştırmaları <clears throat> verileri istatistiksel araştırma modellerini belirleyen kişilerdir. Temelleri istatistik ve teknoloji bilimlerine dayanan bu mesleklere özellikle sektörün dijitalleşmesi ve verilerin çeşitlenmesi ile daha fazla ihtiyaç duyulacaktır. İkinci olarak ise büyük veri mühendisi. Büyük veri mühendisi şirketler veya kurumlar için çok büyük miktar ve çeşitliliğe sahip verileri belirli bir sistematiğe göre düzenler ve kullanılabilir hale getirir. Böylece kurum ve şirketin veri odaklı kararlar alabilmesini ve veri süreçleri yürütebilmesini katkı sağlar. Özellikle dijitalleşme ile şirket ve kurumların internet üzerinden daha fazla veri elde etmelerine gelecekte büyük veri mühendisleri olan ihtiyacı arttıracaktır. Üçüncü olarak ise veri güvenliği uzmanı. Şirket ve kurumların dijital ortamlarda yer almasıyla kendilerine ve çalışanlarına ve müşterilerine ait verileri koruması zorunlu ve önemli bir sürece dönüşüyor. Veri güvenliği uzmanı ise tam da bu noktada devreye giriyor. Veri güvenliği uzmanı şirket ve kurumların dijital güvenlik altyapısını tasarlar, olası siber saldırılara karşı güvenlik sistemlerini analiz eder, iyileştirir ve geliştirir. Dördüncü olarak ise geçmişin meslekleri içerisinde yapay zeka uzmanları girmektedir. Yapay zeka uzmanı adını yavaş yavaş duymaya başlayacağımız yapay zeka uzmanlığı geleceğin en önemli mesleklerinin başında geliyor. Yapay zeka uzmanları makine öğreniminin yani makineleri insan beynine benzer süreçleri ve fonksiyonları tasarlayan, programlayan kişilerdir. Yapay zeka uzmanlarından özellikle şirket ve kuruluşların karar alma, problem çözme, hedef belirleme gibi süreçleri için katkı sağlayacak sistemler geliştirmesi bekleniyor. Beşinci olarak ise geleceğin meslekleri içerisinde yazılım ve uygulama geliştirme uzmanları gelmektedir. Günümüzde oldukça popüler olan yazılım ve kodlamanın gelecekte daha da öne çıkacağı düşünülüyor. Bu nedenle yazılım ve uygulama geliştirme uzmanlığı hem günümüzün hem de geleceğin mesleği olarak değerlendiriliyor.
<clears throat> Yazılım geliştirme uzmanı şirket, kurum ve kişilerin ihtiyaç duyduğu uygulamalar, programlar için gerekli kodları tasarlayan, yazan ve iyileştiren kişilerdir. Yine bir geleceğin mesleği olarak ise IoT, yani nesnelerin interneti uzmanlığı. Nesnelerin interneti son yılların en önemli teknolojik gelişmelerden biri olarak kabul ediliyor. Tarımdan şehirciliğe, sağlık hizmetlerinden lojistiğe birçok sektörde IoT ürünlerinin geliştirilmesi amaçlanıyor. IoT ürünlerinin yalnızca internete bağlı olan cihazlar değil, internet üzerinden birbiriyle bağlı olan ve bilgi paylaşan cihazlardır. Hayatımızın bir parçası olacak bu cihazlar hem üretim hem de kullanım süreçleri IoT uzmanlarına ihtiyaç duyulacaktır. Geleceğin mesleklerine baktığımızda bir yedinci olarak da inşallah alternatif enerji uzmanı. Yeryüzünde kömür, petrol, doğal gaz gibi fosil yakıtların sınırlı olması ve her geçen gün azalması gelecekte yenilikçi enerji kaynaklarının daha fazla ihtiyaç duyulacağını gösteriyor. Bu noktada ise alternatif enerji uzmanlarına iş düşüyor. Alternatif enerji uzmanı yenilikçi ve verimli enerji kaynaklarını belirleyen ve kullanımına yönelik projeler tasarlayan kişidir.